Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 100 kişi bu merdivenden çıkmaya çalışıyoruz ama tepede araba atanlar var ve arabalar bizi öldürmeye çalışıyor. Evet. Hadi bakalım, başlıyoruz arkadaşlar. 6 dakikamız var. Merak ediyorum. <laughs> Arabalar vs 100 insan. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Burada biliyorsunuz ki daha önceden, Allah, kırmızı araba geliyor. Sen geç kırmızı araba. İnternet birazcık kötü arkadaşlar. Dur bir dakika. Şimdi anlatacağım. Eskiden mesela hatırlıyorsunuz, bir tane buzlu merdiven kayma oyunu oynamıştık ama kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa. Oyunun aynısı gibi gibi değil aslında. Bunda arabalar atıyorlar. İnsanlar trollemiyor. Kalk artık ayağa. Heh, kalktı abi. Bak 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 bak, her şey benim üzerime geliyor. Kalk ayağa. Kalk noob. Sen bir askersin oğlum. Sen bir askersin. Aa, geç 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 geç. Adamlar geçsin abi. Arabalar geçsin. Abi bak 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 bak. Arabalara bak. Manyak manyak gibi geliyorlar. Manyak gibi geliyorlar. Hop abi bak. Herhalde buraya gelmezler abi. Ben en köşedeyim şu an. En köşede gelmezler. Tamam, çocuk geldi buraya. Hiç sorun değil. Bak çocuk gelsin. Tamam mı? Araba gelmesin. Araba gelmesin arkadaşlar. Çok sorun, çok sorun, çok sorun, çok sorun. Şuraya geçelim arkadaşlar, tamam mı? Bak bildiğim üzere arabalar genelde böyle gelmiyor. Allah, bu arada çocuk düştü. Birazcık korkmuyor değilim. Korkmuyor değilim ha. Bak bak bak, kalk kalk kalk. Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa. Oğlum düşeceksin, öleceksin, öleceksin, öleceksin. Kalk kalk. <laughs> Abi kalkamıyorum ayağa. Kalkamıyorum ayağa. Dur dur dur, şuradan. Şuradan geleceğim. Oho, combo attı abi. Arabalar combo atıyor, combo. Kombocu arabalar, kombocu. Aa, ne oldu? Dur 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 dur. Geç geç geç. Hemen şuraya geç. Bak geç. Zıplama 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 zıplama. <laughs> Kalk ayağa, kalk ayağa. Arkadaşlar manyağa bak ya, zıplıyor. Araba zıplıyor. Araba şey beni zıplatıyor. Ben aa aa aa, beni nasıl düşürdü ya? Bana çarpmadı ki abi araba. Bana çarpmadı araba. Ben kabul etmiyorum bunu. Abi adam araba bana çarpmadı, onu söyleyeyim. Abi oha, atom bombası atıyorlar. Yuh, isterseniz bir de İsrail atın. <laughs> Dur geçeyim şuradan. Hayır hayır hayır, gel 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 gel. Hayır, kalk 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 ayağa. Çabuk kalk. Noob kralı, sen bir askersin. <laughs> Kendime verdim motivasyon peki. Dur kanka sen geç. Araba geçti abi. Araba geçti abi. Ben buradan yanından gidiyorum. Bana çarpmayın. Ben garibanım. Gariban köpeğim ben. Gariban köpek. Gariban köpeğim. Gariban köpeğim. Hayır gariban köpeğim, vurma vurma. Hayır yürü, kalk ayağa, kalk ayağa. Asker kalk. <laughs> Asker kalk. Abi hayır git adam adam. Arkadaşlar arkadaşlar, hayır hayır hayır. Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa. Lütfen kalk ayağa. <laughs> Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa. Hayır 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 hayır. <laughs> Arkadaşlar yine bugün sizi bol çıldırmalı video bekliyor. Ben çıldıracağım, siz de izleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu doğanın kanunu böyle arkadaşlar. Tamam tamam kardeşim. Tamam anladık. En baba piro sizsiniz lan. Oğlum tamam, atıp durmayın lan. Tamam. Yukarıya çıkmayacağız. Sizi öldürmeyeceğiz. Allah Allah. Kardeşim bak yapma bak. Kardeşim yapma bak. Kalk kalk kalk. Ayağa kalk. Noob kralı. Kalk. Kalk bak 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 abi. Dur.
Dur abi kalk. Dur abi kalk. Dur abi kalk. Dur abi geçtim. Geçtim. Vuramazlar, vuramazlar, vuramazlar. İmkanı yok, imkanı yok. Hayır, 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 hayır. Abi ben şimdi nasıl geçeyim? Adamlar manyak gibi atıyor. Biz orada kendi... Abi kalk. Bak Noob Kral kalkmazsan seni döverim. Kalk. Kalk, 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 kalk. Arkadaşlar hayır. Şuraya geçiyorum. Geçiyorum abi. Bak bak bak. O küçük kargolar hep beni düşürüyor. Küçük kargolar sayesinde hepsi bunların. Bak herhalde öldüremez beni ya. Küçücük bir kargo beni öldüremez ya. Bu kadar noob muyum ben ya? Abi bak öldürmeyin. Abi, bana vurmaz. Bana vurmaz. Abi adam. Abi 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 abi. Aa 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 kalk ayağa. Ya, yani şeye geldim ya. Affedersiniz de yani şeye geldim. Allah Allah, manyaklara bak ya. Adamlar beni hendeye getirmemek için ne yapıyorlar? Bu arada hendek demişken Sakarya'nın şey değil. Evet. <laughs> Abi dur. Abi dur. Aa, kalk kalk kalk. Lütfen kalk. Lütfen kalk. Lütfen kalk. Lütfen kalk. Aa! Oo, ölmedim. Aa, oo, ölmedim. Abi korkuyorum da ya. Şimdi bir an araba gelecek üstüme, atom bombası. Atom bombası atıyorlar ya. Ya bana çarpsa bum bum. Herkes gidecek. Abi Suriye bum bum. Hop dur dur dur. Bak kargo geliyor. Kargo geliyor, gördüm. Gördüm abi bak. Abi. Tam geçeceğim. Bir de kalk kalkan. Kalkan. Aldım. Kalkan aldım. Hayır hayır alamadım. <laughs> Alamadım arkadaşlar. Alamadım. Abi alamadım. Abi alamadım. Abi alamadım. Tamam. Tamam abi. Hop tamam geçtim buraya da. Abi lütfen burada düşmeyelim bak. O kadar geldik ya. Şu hendeği beni zıplattı. Allah senin var ya. Bir şey demek istemiyorum şimdi. Abi dur. Abi bak kargo. Kargo. Kargo sen evini bularım kargo. Kargocu. Kargocu ne alaka? Kalk, özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Bak herhalde ben çarpmaz. Çarpmaz, çarpmaz, çarpmaz. Çarpmaz. Geçtim mi? Geçtim. Bana ne geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim bak çekil sen de şurada. Bir dakikalık kalkan falan istemiyorum. 30 araba oğlum, 10 araba oluştu zaten, ben burada şu an ölüyorum ya. Manyak mısın, ben neden kendimi öldüreyim? Aa bak. Bak şu küçük kargoları da <laughs> öldüreceğim, öldüreceğim. Abi her yerden bir şey gelmek zorunda mı ya? Vallahi diyorum her yerden bir şey geliyor bak. Bağırıyorum ondan sonra evdekiler ayağa kalkıyor. Ben bir şey yapmıyorum ya. Abi Roblox yapıyor. Abi Roblox yapıyor. Kalk kalk. Kalk lütfen kalk. Kalk kalk kalk. Kalk, korkma korkma. Dur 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 dur. Terledim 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 oğlum dur. Dur bir. Aa bak araba direkt benim, ben ne şanssızım, bahtsızım lan ben, bahtsız. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım. Araba direkt üstüme zıpladı. Üf, manyak mı bunlar ne? Bak araba geliyor. Her şey bana çarpıyor bak, izliyor musun? Kafama tak diye araba uçtu. <gasps> Abi yuh ya yuh. Aa, öküzler. Öküzler, İsrail boykot. İsrail boykot. İsrail'i öldüm. <laughs> Abi ta nereden nereye geldim? Bak benim şu anda psikoloji durumum hiç iyi değil. Ben acil ücretsiz psikoloji. <laughs> Ölüyorum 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 ölüyorum. Yardım yardım. Arkadaşlar hocam yemin ederim şu anda psikolojim hiç iyi değil. <laughs> <laughs> Dümdüz yürüyeceğim oğlum. Ya da yürümeyeceğim. Araba, neden bana vuruyorsun? Araba, araba, Allah senin var ya. Araba, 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 araba. <laughs> Yani küfür etmemek için çok zor tutuyorum. Yani <laughs> abi tam ben oradaydım ya. Beni nasıl uçurdun buraya? Abi çıldıracağım. Bak ben çıldırmayayım da kim çıldırsın? Bak kargo, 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 kargo. Aras kargo, <laughs> Aras kargo. Aç kapıyı. <laughs> Aa, ölüyorum, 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 ölüyorum. Hayır, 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 hayır. Abi tamam, bitsin. Bırakın bitsin. Yemin ederim var ya, bırak ya, bırak. Vallahi billahi bırak. Öldür la, öldür, bitsin. Şu şey bir bitsin Allah'ım. Bitsin. Bitti. Oyun bitti mi? Şu an bitti mi oğlum? Oğlum oyun tekrardan başlamış ya. Abi. Çıldıracağım. Hı, yok yok, ben psikolojim harbiden iyi değil. Abi yuh, araba direkt gelir gelmez bana çarpıyor oğlum. Tamam, bana kininiz var, anladım. Kininiz var bana, anladım. Manyaklara bak bak bak, kargo. Bak yine kargo. Kargo kutusu bana çarptı. Kargo kutusu bana çarptı. Bak ben artık çıldırıyorum, dayanamıyorum. Bak oha, nükleer bomba patladı. Dur dur. Dur <laughs> dur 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 dur. Dur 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 dur. Lütfen dur, lütfen dur, lütfen dur, lütfen dur. Bak yarısına gelmiştim ben, yarısına gelmiştim. Yarısına gelmiştim. Sakin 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 sakin, lütfen sakin. Please please. Calm down, calm down, calm go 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 go, sakin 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 sakin. Başlangıca geldim. Ben bu oyunu bitiririm abi. Ya çıldıracağım. Çıldırıyorum. Ya bir şey <laughs> öldüm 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 ya, çıldıracağım çıldıracağım çıldıracağım. Çıldıracağım. Araba bak. Ben bu oyunu <laughs> yardım edin, yardım edin. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım ki artık ben bu videoyu bitireyim. Yoksa benim psikoloji video çek konuşamıyorum. Şey olacak. <laughs> Konuşamıyorum. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Çünkü psikolojim gitti benim artık, yeter, çarpmayın bir ya. Abicim ya, bu kadar yani <laughs> konuşamıyorum. Artık psikolojim harbiden gitti. Ha düşman abi. İnsan düşmanı bu kadar kötü şey yapmaz. Bırak bırak bak abi. Arkadaşlar işkenceye son veriyorum hepimiz için, sizin için, benim için, ailem için, nigalarım için, kardeş. <laughs> Her neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.